Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde dalga boyu lambda 1 olan dalgalar üretiliyor ve iki engel aralarındaki uzaklık omega olacak şekilde dalga leğenine yerleştiriliyor. Dalgaların dalga boyu lambda 1 küçüktür omega olduğunda dalgalar aralıktan geçip yollarına aynen devam ederler. Lambda 2 eşittir omega olduğunda dalgalar şekildeki gibi dağılmaya başlarlar. Lambda 3 büyüktür omega olduğunda bu dağılmanın daha da arttığı gözlenir. Doğrusal dalgaların dalga boyuna eşit veya dalga boyundan küçük bir aralıktan geçerken dağılması olayına kırınım denir. Su dalgalarında dalga boyu lambda eşittir V bölü F'dir. Lambdayı artırmak için kaynağın frekansının azaltılması gerekmektedir. Kırınım olayında frekans arttıkça lambdanın azalmasıyla engellerden geçen dalgaların eğilmeleri de azalır. Yani dalgalar frekansın artmasıyla kırınıma uğramazlar.